Özellikle donanma ve topçu sınıfı öne çıkıyor. Deniz subayı yetiştirmek için yine bir batılı uzman, Baron de Tott'un katkılarıyla Mühendishane-i Bahri Hümayun.
Bu anlaşma İran'la yapılan son büyük sınır anlaşması olması açısından da önemli. İlk Osmanlı-Rus ittifakı ve sonra yine başa dönüş. Merhaba, bugünkü detaylı incelememizde K P S S tarih hazırlığınız için e, gerçekten çok kritik bir konuya odaklanıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme dönemi.
Evet.
Elimizdeki K P S S özet notlarını temel aldık ve bu dönemin en önemli olaylarını, savaşlarını, antlaşmalarını, padişahlarını, ıslahatlarını, yani sınavda ne çıkarsa onu sizin için bir araya getirdik.
Aynen öyle.
Amacımız ne? Sınavda karşınıza çıkabilecek o kilit bilgileri hızlıca bir gözden geçirelim, bağlantıları kuralım ve konuyu iyice sağlamlaştıralım diyoruz.
Evet, yani bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'ndan başlıyor, bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'na kadar gidiyor bu dönem. Osmanlı için hem e, büyük toprak kayıplarının yaşandığı hem de ilk defa böyle batı tarzı yenilik arayışlarının başladığı biraz sancılı bir süreç aslında.
Hı hı.
Sınav açısından da dediğin gibi çok önemli detaylar barındırıyor her köşesi.
O zaman hadi hemen başlayalım. İlk olarak şeye bir açıklık getirelim mi? Neden bu döneme gerileme dönemi diyoruz? Herhalde bin altı yüz doksan dokuz Karlofça ve hemen peşinden gelen bin yedi yüz İstanbul Anlaşmalarıyla bir şeyler değişti, değil mi? Neydi bunların etkisi?
Kesinlikle. O iki antlaşma, yani Karlofça ve İstanbul, Osmanlı'nın artık Orta Avrupa'daki o eski gücünün, üstünlüğünün bir nevi ilanı gibiydi. Genişleme politikası artık e, sürdürülemiyordu.
Anladım.
Devlet tarihinde ilk defa bu kadar büyük toprak kaybetti ve resmen savunmaya çekilmek zorunda kaldı. Artık ana politika ne oldu? Ya kaybedilenleri geri alabilir miyiz umudu ya da en azından elimizdekileri koruyalım çabası.
Yani bir defansif pozisyon.
Aynen. Bir de tabii dışarıda bunlar olurken içeride de merkezi otorite zayıflıyor, ekonomik sıkıntılar artıyor. Ee, özellikle orduda acil bir yenilik, bir ıslahat ihtiyacı var. Bütün bunlar döneme damgasını vuruyor işte.
Anlıyorum. Hem dışarıda hem içeride sıkıntılar var. Peki K P S S açısından bakalım şimdi. Bu dönemin savaşları, antlaşmaları en çok hangileri öne çıkıyor? Şöyle kronolojik gitsek, Prut Savaşı bin yedi yüz on bir ile başlasak mı?
Olur, başlayalım. Prut Savaşı ve Prut Antlaşması bin yedi yüz on bir şey için önemli, Karlofça'nın yarattığı o moral bozukluğunu, o karamsarlığı biraz dağıtıyor. Rusya'ya karşı kazanılmış bir zafer sonuçtu.
Hı hı.
En önemli sonucu ne? bin yedi yüzde İstanbul Antlaşması'yla Rusya'ya verilen Azak Kalesi geri alınıyor. Bu önemli. Artı Rusya'nın İstanbul'da sürekli elçi bulundurma hakkı kalkıyor ve Lehistan işlerine karışması engelleniyor.
Yani kısa süreli de olsa bir ha tamam yapabiliyoruz hissi veriyor, bir moral oluyor.
Azak Kalesi'nin geri alınması, evet bu kritik bir madde. Peki bu iyi hava, bu moral ne kadar sürdü? Çünkü hemen ardından bin yedi yüz on sekizde Pasarofça Antlaşması var. Ve notlarda pek parlak görünmüyor. Onun getirdikleri götürdükleri neydi?
Maalesef dediğin gibi e, çok uzun sürmüyor. Pasarofça bin yedi yüz on sekiz, Avusturya ve e, Venedik'le yapılan savaşlardaki yenilgilerin sonucu. Özellikle Avusturya karşısında kayıplar ağır.
Neler kaybedildi?
Belgrad, Kuzey Sırbistan, Banat gibi yani stratejik olarak çok önemli yerler Avusturya'ya bırakılıyor. Venedik tarafında Mora Yarımadası Osmanlı'da kalıyor ama asıl olay Avusturya'yla.
Anladım.
Fakat bu antlaşmanın toprak kaybından daha derin bir anlamı var bence. Osmanlı Devleti bu antlaşmayla Avrupa'nın askeri ve teknik üstünlüğünü artık kesin olarak kabul ediyor. İşte bu kabulleniş yüzünü batıya dönme, ya bunlar ne yapıyor diye bakma çabasını tetikliyor. Hani meşhur Lale Devri var ya, tam olarak Pasarofça'dan sonra başlıyor.
Evet. Bu ilginç bir bağlantı. Yani askeri bir yenilgi aslında bir nevi kültürel bir açılıma, bir meraka kapı aralıyor. Avrupa üstünlüğünü kabul edince neden geri kaldık sorusuyla birlikte Lale Devri'ndeki o batıyı tanıma adımları mı geliyor? Askeri olmasa bile.
Çok doğru bir nokta. Pasarofça sadece toprak kaybı değil, bir zihniyet değişiminin de kıvılcımı diyebiliriz. Peki batıda bunlar olurken doğuda durum neydi? İran'la ilişkiler nasıldı? Orası sakin miydi?
Yok, Doğu da karışıktı. Hatta orada çok ilginç bir şey oluyor. bin yedi yüz yirmi dörtte normalde hep rakip olan Rusya ile Osmanlı bir araya gelip İran topraklarını paylaşmak için anlaşıyorlar.
Nasıl yani? İttifak mı?
Evet, bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Antlaşması tarihteki ilk Osmanlı-Rus ittifakı diye geçiyor. Çok ilginç. Ama tabii bu kağıt üstündeki anlaşma sahada pek işlemiyor. İran direniyor, işler değişiyor ve uzun yıpratıcı savaşlar başlıyor.
Sonuç ne oluyor peki?
Bunca savaştan sonra başa dönülmüş oluyor bir nevi. Bu anlaşma İran'la yapılan son büyük sınır anlaşması olması açısından da önemli. İlk Osmanlı-Rus ittifakı ve sonra yine başa dönüş. Gerçekten enteresan diplomatik manevralar. Peki, hep mi kayıp, hep mi sıkıntı? Hiç yüz güldüren bir gelişme, şöyle kazançlı bir anlaşma yok mu bu dönemde?
Olmaz mı? Var tabii. İşte orada bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması sahneye çıkıyor. Bu antlaşma gerileme döneminin yani tartışmasız en kazançlı anlaşmasıdır.
Neden?
Çünkü Osmanlı bu kez hem Rusya'ya hem de Avusturya'ya karşı başarılı savaşlar veriyor. Fransa'nın da arabuluculuğu etkili oluyor tabii. En büyük kazanım ne?
Pasarofça'da Avusturya'ya kaptırılan Belgrad ve Kuzey Sırbistan geri alınıyor.
Oo, bu çok iyi. Rusya tarafında ise Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılıyor ama asıl kritik nokta şu. Rusya, Karadeniz'de donanma bulunduramayacak, ticaret gemileri de serbestçe dolaşamayacak. İşte bu maddeyle Karadeniz'in bir Türk gölü olduğunun son kez uluslararası bir anlaşmayla onaylanmış oluyor. Bu, on sekizinci yüzyıl için çok önemli bir başarı.
Belgrad Antlaşması kesinlikle not alınmalı o zaman, Karadeniz'in Türk Gölü olduğunun son teyidi. Ama galiba bu başarı da çok kalıcı olmuyor. Özellikle Rusya ile işler tekrar geriliyor ve bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Savaşı ve o meşhur Küçük Kaynarca Antlaşması geliyor. Neden bu kadar ağır sonuçları oldu bu anlaşmanın?
Maalesef öyle. bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Savaşı Osmanlı için tam bir felaketti. Savaş sırasında bin yedi yüz yetmişte Çeşme'de demirli donanmamız Ruslar tarafından yakılıyor. Düşünebiliyor musun? Bütün donanma gidiyor.
Evet, Çeşme faciası. Savaşın sonunda imzalanan Küçük Kaynarca bin yedi yüz yetmiş dört ise Osmanlı tarihinin en ağır, en travmatik antlaşmalarından biri kabul edilir. Maddelerine bakınca anlıyoruz zaten nedenini.
Neydi o maddeler?
Birincisi ve belki de en önemlisi, Kırım bağımsız oldu. Yani nüfusunun tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölge ilk defa kaybediliyor. Kağıt üstünde Kırım hanları dini açıdan halifeye bağlı kalacak deniyor ama bu tamamen göstermelik. Bu madde aslında Kırım'ın Rus etkisine girmesine, dokuz yıl sonra da Rusya tarafından ilhak edilmesine kapı aralıyor.
Yani Kırım'ın elden çıkışının ilk adımı atılıyor Küçük Kaynarca'yla. Başka?
Rusya, Karadeniz'de donanma bulundurma ve tüm Osmanlı sularında serbest ticaret yapma hakkı kazanıyor. Bu ne demek? Karadeniz'deki Osmanlı egemenliği fiilen bitiyor demek.
Yani Belgrad'daki kazanım tamamen tersine dönüyor.
Aynen öyle. Üstüne diğer Avrupa devletlerine verilen kapitülasyonlardan Rusya da faydalanacak deniyor ve Osmanlı tarihinde ilk defa bir başka devlete savaş tazminatı ödüyor. Belki de en sinsi ve uzun vadeli etkisi olan madde de şu. Rusya, Osmanlı sınırları içindeki Ortodoks Hristiyanların koruyuculuğunu üstleniyor.
İşte bu çok tehlikeli bir madde.
Kesinlikle bu madde Rusya'ya sürekli Osmanlı'nın iç işlerine karışma bahanesi ve hakkı veriyor. Tam bir Truva atı yani.
Kırım'ın bağımsızlığı da dediğiniz gibi kağıt üstünde kalmış gibi duruyor. Rusya'nın bu himaye bahanesiyle iç işlerine karışması o bağımsızlığı anlamsız kılmış olmalı.
Peki Kırım ne zaman tamamen gidiyor elden?
Tam da öyle oluyor. Kırım'ın bağımsızlığı Rusya'nın ilhak planı için bir ara duraktı sadece. Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunun Osmanlı tarafından resmen kabul edilmesi ise gerileme dönemini bitiren anlaşmayla oluyor.
Hangi anlaşma o?
bin yedi yüz seksen yedide Rusya ve Avusturya ile yeni bir savaş başlıyor. Ama tam savaş sürerken Avrupa'da Fransız ihtilali patlıyor. Bu ihtilalden etkilenen Avusturya, bin yedi yüz doksan birde Ziştovi Antlaşması'yla savaştan çekiliyor, aldığı yerleri de geri veriyor. Ama Rusya ile savaş bir yıl daha sürüyor ve bin yedi yüz doksan ikide Yaş Antlaşması imzalanıyor. İşte bu Yaş Antlaşması'yla Osmanlı, Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu resmen kabul etmek zorunda kalıyor.
Anladım. Ve bu anlaşma?
Evet, bu Yaş Antlaşması bin yedi yüz doksan iki genellikle Osmanlı tarihinde gerileme döneminin sonu, dağılma döneminin de başlangıcı olarak kabul edilir.
Anlıyorum. Bu anlaşmalar zinciri dönemin dışarıdaki zorluklarını, toprak kayıplarını çok net gösteriyor. Peki imparatorluk bütün bu baskılara, iç sorunlara içeride nasıl bir cevap vermeye çalıştı? İşte burada ıslahatlar devreye giriyor galiba. on sekizinci yüzyıl ıslahatlarının genel havası nasıldı?
Evet, on sekizinci yüzyıl Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası. Çünkü ilk defa Avrupa'nın özellikle askerlik ve teknikteki üstünlüğü kabul ediliyor ve bu üstünlüğü yakalamak için bilinçli olarak Batı tarzı ıslahatlar denenmeye başlanıyor. Ama şunu unutmamak lazım, bu ilk çabalar genelde askeri alana odaklı. Sosyal yapıya, ekonomik düzene pek dokunmuyor.
Ve tepkiyle karşılaşıyor sanırım.
Hem de nasıl? Sık sık ciddi iç tepkilerle, isyanlarla karşılaşıyor ve kesintiye uğruyor. Yani köklü bir dönüşümden çok mevcut yapıyı ayakta tutma, biraz yamama çabası gibi görülebilir bu ilk dönem ıslahatları.
Bu denemelerin ilki ve belki de en bilineni Lale Devri, bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz, üçüncü Ahmet dönemi, genelde böyle zevk, sefa, lale falan denir ama K P S S açısından önemli yenilikleri var değil mi?
Kesinlikle var. Lale Devri, dediğin gibi Pasarofça ile başlayıp Patrona Halil isyanıyla biten yaklaşık on iki yıllık bir dönem. Askeri ıslahat yapılmadığı için eleştirilir ama kültürel ve sosyal alanda batıya açılmanın ilk adımları atılıyor. Mesela Avrupa'yı daha yakından tanımak için Paris gibi önemli başkentlere ilk geçici elçiler gönderiliyor. yirmi sekiz Mehmet Çelebi mesela Paris'e gidiyor.
Matbaa da bu dönemde miydi?
Evet, İbrahim Müteferrika ve Said Efendi'nin çabalarıyla ilk Türk matbaası kuruluyor ve din dışı eserler basılmaya başlanıyor. Bu çok önemli bir adım.
Yangınlar için Yeniçerilerden Tulumbacılar Ocağı yani bir nevi itfaiye kuruluyor. Yalova'da kağıt, İstanbul'da kumaş, çini imalathaneleri açılıyor, sağlıkta çiçek aşısı yaygınlaşıyor, tercümeler yapılıyor, kütüphaneler açılıyor, mimaride bile Batı etkisi hani o barok, rokoko tarzları görülmeye başlıyor. Üçüncü Ahmet Çeşmesi mesela.
Çok güzel örnektir.
Ama tabii bir de madalyonun öbür yüzü var. Saraydaki lüks, israf, eğlence hayatı. Bu durum ekonomik sıkıntı çeken halkın ve bazı muhafazakar kesimlerin tepkisini çekiyor. Sonunda da kanlı bir isyanda, Patrona Halil isyanıyla bu dönem bitiyor.
Anladım. Matbaa, geçici elçilik, itfaiye, mimari, kültürel alanda önemli ilkler var. Peki Lale Devri'ni bitiren isyan sonrası tahta geçen birinci Mahmut bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli dört, Lale Devri'nin tersine daha çok askeri alana mı odaklandı?
Tam olarak öyle. Birinci Mahmut hem isyan sonrası durumu görüyor, hem de Belgrad Antlaşması'na giden süreçte ordunun modernleşmesinin şart olduğunu anlıyor. O yüzden onun dönemi Lale Devri'nin o kültürel havasından çok somut askeri ıslahatlarla anılır.
Ne gibi ıslahatlar mesela?
Avrupa'dan askeri uzmanlar getirtiyor. En ünlüsü kim? Fransız kökenli Comte de Bonneval. Müslüman olup Humbaracı Ahmet Paşa adını alıyor.
Evet, Humbaracı Ahmet Paşa çok duyulur.
Onun uzmanlığıyla topçu ve humbaracı ocakları yeniden düzenleniyor. Batı tarzı eğitim, disiplin getirilmeye çalışılıyor. Orduda yine batıdan örnek alınarak bölük, tabur, alay gibi birimler oluşturuluyor. Ama birinci Mahmut döneminin belki de en önemli adımı, modern subay yetiştirmek için açılan ilk askeri teknik okul, Hendesehane.
Hendesehane, bu kara mühendishanesinin temeli mi oluyor?
Aynen öyle. Kara Mühendishanesi'nin temelini oluşturuyor ve Osmanlı ordusunun modernleşmesinde çok kritik bir rol oynuyor.
Humbaracı Ahmet Paşa ve Hendesehane, bunlar K P S S için altı çizilecek isim ve kavramlar. Peki bu askeri modernleşme çabası devam etti mi sonraki padişahlarda? Üçüncü Mustafa bin yedi yüz elli yedi bin yedi yüz yetmiş dört ve birinci Abdülhamit bin yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen dokuz dönemlerinde ne gibi ıslahatlar var?
Evet, arayış devam etti ama belki I. Mahmut'taki kadar yoğun olmasa da üçüncü Mustafa döneminde özellikle donanma ve topçu sınıfı öne çıkıyor. Deniz subayı yetiştirmek için yine bir batılı uzman, Baron de Tott'un katkılarıyla Mühendishane-i Bahri Hümayun, yani Deniz Mühendishanesi açılıyor. Bu da Hendesehane'den sonra ikinci önemli askeri okul.
Hı hı.
Bir de topçu sınıfını daha hızlı, daha etkili hale getirmek için Sürat Topçuları Ocağı'nın kurulma çalışmaları başlıyor bu dönemde.
Sürat Topçuları Ocağı'nın kuruluşu tam olarak hangi padişaha denk geliyor? Bazen kaynaklarda farklılık olabiliyor.
Bizim kaynaklarımız birinci Abdülhamit döneminde bin yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen dokuz kurulduğunu belirtiyor. O yüzden biz de öyle alalım.
Birinci Abdülhamit dönemi zaten Küçük Kaynarca gibi ağır bir yenilginin hemen ardından başlıyor. Belki de bu durum ıslahat ihtiyacını daha da artırmıştır.
Ne yapılıyor peki birinci Abdülhamit döneminde?
Yeniçerilerin maaşı olan ulufe alım-satımı yasaklanıyor, mali disiplin sağlanmaya çalışılıyor. Üçüncü Mustafa'da hazırlıkları başlayan sürat topçuları ocağı kuruluyor ve faaliyete geçiyor. Bir de ordunun istihkam işleri, yani kale yapımı, yıkımı, köprü kurma gibi teknik işleri için subay yetiştirecek istihkam okulu açılıyor. Denizcilikteki ıslahatlara da devam ediliyor. Yani seleflerinin başlattığı işleri devam ettirme ve bazı yeni adımlar atma dönemi diyebiliriz.
Geldik üçüncü Selim'e bin yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz yedi. Notlarımızda bu dönem için ilk köklü, planlı ve programlı ıslahatlar dönemi deniyor ve Nizam-ı Cedid kavramı çok öne çıkıyor. Ne farkı vardı üçüncü Selim'in?
Üçüncü Selim, gerilemenin sonunda tahta çıktığında durumun vehametinin farkındaydı ve artık böyle yüzeysel değil köklü değişiklikler gerektiğini düşünüyordu. Diğerlerinden farkı ne? İşe daha planlı başlaması, devletin önde gelen alimlerinden, bürokratlarından raporlar istiyor. Sorun ne, çözüm ne diye soruyor. Bu raporlara layiha deniyor. İşte bu layihalardaki öneriler doğrultusunda giriştiği bütün yenilik hareketine de genel olarak Nizam-ı Cedid, yani yeni düzen adı veriliyor.
Anladım. Peki bu yeni düzen neleri kapsıyordu? En bilineni Nizam-ı Cedid ordusu herhalde.
Evet, Nizam-ı Cedid deyince akla ilk o geliyor. Yeniçeri Ocağı'na alternatif olarak tamamen Avrupa usullerine göre eğitim gören, modern silahlarla donatılmış yepyeni bir ordu bu. Yani mevcutu düzeltmek değil, sıfırdan bir yapı kurma girişimi.
Masraflı bir iş tabii.
Çok masraflı. O yüzden bu ordunun giderleri için mevcut hazineden ayrı İrad-ı Cedid adıyla özel bir hazine kuruluyor. Bu da mali alanda yeni bir düzenleme.
Nizam-ı Cedid ordusu ve İrad-ı Cedid hazinesi. Başka neler yapıldı bu dönemde?
Islahatlarda model olarak genelde Fransa örnek alınıyor. Hatta Fransızca askeri okullarda zorunlu birinci yabancı dil oluyor. Avrupa'dan, özellikle Fransa'dan subaylar, mühendisler getiriliyor. Ekonomide yerli malı kullanımı teşvik ediliyor ve çok önemli bir şey daha, Lale Devri'ndeki geçici elçiliklerin aksine Avrupa başkentlerinde Londra, Paris, Viyana, Berlin gibi ilk daimi elçilikler açılıyor.
Daimi elçilikler. Bu neden önemli?
Çünkü bu sayede Avrupa'daki siyasi, askeri, teknolojik gelişmeleri sürekli ve yakından takip etme, diplomasiyi daha etkin kullanma imkanı doğuyor. Bu gerçekten devrim niteliğinde bir adım.
Eğitimde de üçüncü Mahmut'un hendesehanesi geliştirilip Mühendishane-i Berri Hümayun adıyla yeniden yapılandırılıyor.
Ama bu kadar köklü ve kapsamlı yenilikler birilerini rahatsız etmiş olmalı, özellikle Yeniçerileri. Tepki ne oldu?
Maalesef tam tahmin ettiğin gibi oldu. üçüncü Selim'in bu Nizam-ı Cedid reformları, başka ayrıcalıklarını kaybetmekten korkan Yeniçeriler olmak üzere bazı ulema kesimleri ve mevcut düzenden nemalanan kim varsa onların şiddetli tepkisini çekti.
Sonuç?
Sonuç, bin sekiz yüz yedide Kabakçı Mustafa liderliğinde büyük bir isyan. İsyanlılar İstanbul'a hakim oluyor, üçüncü Selim'i tahttan indiriyorlar, yerine dördüncü Mustafa'yı geçiriyorlar. Nizam-ı Cedid ordusu dağıtılıyor, yeniliklerin çoğu iptal ediliyor. Bu olay, Osmanlı modernleşme tarihinde maalesef yenilikçi bir padişahın trajik sonunu ve reformların ne kadar büyük bir dirençle karşılaştığını gösteren acı bir örnek.
Çok çarpıcı bir son gerçekten. Peki bütün bu detayları bir toparlayalım şimdi. K P S S'ye hazırlanan bir dinleyicimiz için özetlersek, bu gerileme dönemiyle ilgili olarak nelere özellikle dikkat etmek lazım? İşte burası sınav hazırlığı açısından işin püf noktası olabilir.
Tabii, birkaç kilit noktayı hemen vurgulayalım. Birincisi, antlaşmalar ve sonuçları. Kesinlikle Küçük Kaynarca bin yedi yüz yetmiş dört ve Yaş bin yedi yüz doksan iki antlaşmalarının maddeleri çok önemli. Özellikle Kırım'ın elden çıkış süreci, hani önce bağımsızlık sonra Rus ilhakı ve Rusya'ya verilen o kapitülasyonlar, Ortodoksları himaye hakkı gibi maddelerin uzun vadeli etkilerini iyi bilmek lazım.
Tamam.
Belgrad Antlaşması'nın bin yedi yüz otuz dokuz gerileme dönemindeki tek ve son büyük kazançlı antlaşma olduğunu, Karadeniz'in Türk Gölü olduğunun son kez onaylandığını unutmayın. Pasarofça bin yedi yüz on sekiz ise Lale Devri'ni başlatması ve Avrupa üstünlüğünün kabul edilmesi açısından bir dönüm noktası. Bunlar cepte olmalı.
Antlaşmalar tamam. İkinci olarak ıslahatlar ve padişahlar mı geliyor?
Aynen öyle. İkincisi ıslahatlar, padişahlar ve içerikleri. Lale Devri üçüncü Ahmet deyince aklımıza askeri değil, kültürel ve sosyal yenilikler gelecek. Matbaa, geçici elçilik, itfaiye, mimari tarz. İkinci Mahmut deyince ilk askeri teknik okul, hendesehane, kara mühendishanesi ve Humbaracı Ahmet Paşa, Comte de Bonneval akla gelmeli.
Hı hı. Üçüncü Mustafa dönemi, Mühendishane-i Bahri Hümayun, Deniz Mühendishanesi ve Baron de Tott ile eşleşmeli. Birinci Abdülhamit dönemi için Sürat Topçuları Ocağı ve İstihkam Okulu anahtar kelimeler olabilir.
Üçüncü Selim ise başlı başına bir konu. Nizam-ı Cedid hem ordunun hem tüm yeniliklerin adı, İrad-ı Cedid hazinesi, layihalar ve ilk daimi elçilikler. Bu dört kavram çok önemli.
Bir de bu ıslahatların genel özelliği ve karşılaştığı tepkiler var. Evet, bu ıslahatların genel olarak Batı, özellikle Fransa örnek alınarak yapıldığı ve Patrona Halil, Lala Devri sonu ve Kabakçı Mustafa, Nizam-ı Cedid sonu gibi isyanlarla, yani ciddi bir iç dirençle karşılaştığı gerçeği de unutulmamalı. Bu direnç meselesi de önemli.
Başka nelere dikkat çekelim?
Üçüncüsü, önemli kavramlar. Kapitülasyonların yaygınlaşması, özellikle Rusya'ya verilmesi çok kritik. Ortodoksların himayesi meselesinin ne anlama geldiği ve sonuçları, Nizam-ı Cedid, İrad-ı Cedid, Layiha, Hendesehane, Mühendishane-i Bahri Hümayun gibi terimlerin tanımları bilinmeli. Dördüncüsü, genel eğilim. Yani bu dönemin genel ruhunu kavramak lazım. Osmanlı sürekli toprak kaybediyor, Avrupa'nın askeri ve teknik üstünlüğünü kabul ediyor, Batı tarzı yenilikler yapmaya çalışıyor ama bu çabalar içerideki direnç ve yapısal sorunlar yüzünden ya yarım kalıyor ya da başarısız oluyor. Bir farkındalık ve sancılı değişim başlangıcı dönemi olduğunu bilmek önemli. Hem kayıplar var, hem de ilk modernleşme adımları ve bunlara gösterilen tepkiler var. İkisi bir arada.
Gerçekten kapsamlı bir çerçeve oldu bu. Osmanlı Gerileme Dönemi, yani adının çağrıştırdığı gibi sadece bir çöküş değil aslında, aynı zamanda büyük bir arayışın, bir farkındalığın ve kaçınılmaz bir dönüşümün de ilk adımlarının atıldığı bir dönem. Umarız bu detaylı inceleme, K P S S hazırlık sürecinizde bu karmaşık dönemi anlamanıza, önemli noktaları yakalamanıza yardımcı olmuştur. Peki, bütün bu anlattıklarımızdan nasıl bir ders çıkarmalıyız? Bu dönem, imparatorluğun bir sonraki yüzyılda neden ve nasıl dağılmaya başladığını, modernleşme çabalarının kökenlerini, bu çabaların neden bu kadar zorlu olduğunu, hangi engellerle karşılaştığını anlamak için bize çok değerli ipuçları veriyor aslında.
Kesinlikle bu dönemi doğru anlamak, ardından gelen dağılma dönemini, işte Tanzimat'ı, ıslahat fermanını ve hatta Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini, onun modernleşme anlayışını ve karşılaştığı zorlukları kavramak için temel bir anahtar. Sadece kaybedilen savaşlar, anlaşmalar değil, yapılan ıslahat denemeleri, bu denemelerin niteliği, hedefleri ve onlara karşı oluşan o toplumsal siyasi direnç de bugüne ışık tutan derslerle dolu bence. Size üzerinde biraz kafa yormanız için son bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Bu dönemde yapılan ıslahatlar sizce Osmanlı'nın temel yapısını, yani o yüzyıllardır süregelen kurumlarını, zihniyetini gerçekten değiştirmeyi mi hedefliyordu? Yoksa daha çok askeri yenilgileri durdurmak, devleti bir şekilde ayakta tutmak için günü kurtarmaya yönelik batıdan alınmış teknik düzenlemeler miydi?
Peki ya ıslahatlara karşı çıkanlar? Yeniçeriler, bazı ulema, halk, onların temel motivasyonu neydi? Bu direniş sadece kişisel çıkarlarını koruma kaygısı mıydı? Yoksa aynı zamanda geleneksel değerlere, yerleşik düzene yönelik samimi bir endişenin, bir tepkinin ifadesi miydi? Bu karmaşık tabloya baktığınızda bu direnişi ne ölçüde haklı veya haksız buluyorsunuz? İşte bu sorular üzerine düşünmek, on sekizinci yüzyıl Osmanlısı'nın ve başlattığı o uzun modernleşme serüveninin karmaşık dinamiklerini belki biraz daha derinlemesine kavramanıza yardımcı olabilir.
Bir sonraki detaylı incelememizde buluşmak üzere, hoşça kalın.